Baştan sona bilim ve ilimle yoğrulmuş bir hayatın Türkiye ve dünya tarihçiliği üzerinde bıraktığı derin izleri anlatmak, Profesör Doktor Halil İnalcık gibi bir ismi anmakla başlar. İnalcık sadece bir tarihçi değil, aynı zamanda gelecek nesillere ilham kaynağı olacak bir ömür hikayesini bizlere armağan etti. 100 senelik yaşamında kalemiyle ve kitaplarıyla geçmişe ve geleceğe ışık tuttu. Yazdığı 72 kitabın çoğunu 80 yaşından sonra tamamlaması, onun bilim ve çalışma azminin ne denli güçlü olduğunu göstermişti. Batı'nın Türkiye üzerindeki etkilerine ve tarihi manipülasyonlara karşı verdiği mücadelede ise onu sadece bir bilim insanı olarak değil, aynı zamanda bir vatansever olarak tanımlar. İstanbul'u hala Batı benimsemeye devam ediyor. Sizi uyarıyorum bir tarihçi olarak. Bütün bunlar bir oyundur. Batı hiçbir zaman vazgeçmedi sözleri, milli kimlik bilincine verdiği önemi en iyi şekilde ortaya koyar.